Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, evet, sen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi canım canım ciğerim er, arkadaşımla Ercan'layım bugün.
Evet arkadaşlar. Şu an Afyon'a geldik. Evet.
Afyon'dayız.
Şöyle.
Ee,
Ee, buradan şöyle size bir e, şöyle söyleyeyim. Atlas, ilk önce sana sesleniyorum. <laughs> Kardeşim. Demişsin ki bana Ercan gerizekalıların sınıfına düştü diye. Ben beş gün yok ben üç gün önce sınava girdim. Yani siz daha sınava girmeden önce ben sınava girmiştim. Yani ben siz sınava ben soruları zaten biliyordum. Tamam mı? Ben sını yani soruları biliyordum derken siz girdi, girmeden önce biliyordum. Anladın mı? O yüzden
arkadaşlar bu arada
ve bu arada ben A sınıfındayım. Bunu da bil. <laughs> Anladın mı?
Ercan yalnız bir dakika otuz saniyeye geçmişsin.
Tamam.
Arkadaşlar hepinize bu arada merhaba, gerçi e, konuşamadım. Hepinizi seviyorum.
Bu arada airdrop olmadığı için part iki part üç diye gelecek.
Bayağı part olur yani, beş altı var mıdır onu bilemem.
Hani A V M'ye gidiyoruz bir saniye arkadaşlar. Ee, şu an yani neyse.
Durdurabiliyor mu?
Aynen. iki. Görüşmek üzere arkadaşlar. Part iki geliyor.